Merhaba gençler. Bu hafta işlediğimiz konunun bir örnekle açıklamaya çalışacağım. New dedik. Part sekmesine tıklıyoruz. Yeni sayfamız açıldı. Buradan ön düzlem yani front plane üzerine sağ tıklıyorum. Ya direkt tıklayabilirsiniz. Sketch sekmesine tıkladım. Bakın öncelikle daire çiziyorum. Yanında şeklim var. O şekilde aynısını oluşturacağım. İki tane daire çiziyorum. İki daire çizdim. Öncelikle taslağını oluşturuyorum. Bakın sol tarafa doğru bir tane eksen çizdim. Aynı şekilde bu şekilde geldim. Yine bir aşağı doğru eksen çizdim. Dairemi aldım. Bir daire buraya, bir daire buraya çizdim. Bir daire buraya, bir daire buraya çizdim. Şimdi ölçeğini veriyorum. Dıştaki dairemin çapı, yarıçapı kırk beş, çapı doksan. Bu dairenin çapı doksan. Bir içindeki dairenin çapı yetmiş altı. Şu dairenin çapı yetmiş altı. yetmiş altı olarak yazdım, onayladım. Şu dairemin çapı, içteki çap on altı. on altı. Dıştakinin çapı da R yirmi. yirmi. Yani R yirmi yani kırk çapı. Aynı şekilde buranın çapı da on altı. Bakın anlattığım konuda ne yapıyorduk? C T R L tuşuna basılı tutarak komuttan çıkıyorum, ölçemin komuttan. C T R L basılı tutarak bu daireyi seçtim. Bu daireyi seçtim. Equal dedim. Eşitti. Bakın ne yaptım? İki daire aynı ölçüye getirdim. Dıştaki dairemin çapı kırk demiştik. Bunu da aynı equal yöntemiyle yapacağım. C T R'ye basılı tutarak bunu seçtim. Bunu seçtim. Bakın equal diyorum, eşitle. Bakın hata verdi. Niye hata verdi? Zaten biz bunu eşitlediğimiz için o da eşitlenmiş. Ölçüm tanesini siliyorum. Daha önce eşitlemiş çünkü. Bakın eşitlemiş, görüyor musun? Ne yaptı? Eşitlemiş oldu. İki ölçü verdiğim için diğer ölçü ne yaptı gençler? Hata verdi. Zaten ölçü var diyor. Şimdi köşeli olan mesafelere bakıyorum. yetmiş beş şu mesafesi yetmiş beş yetmiş beş. Diğer mesafesi, içteki mesafesi yetmiş. Bu mesafesi yetmiş. Aşağı olan mesafe Şimdi ölmüş ama benim de içinde yok. elli olarak yazıyorum. elli olarak yazıyorum. Şimdi üç point arc yapacağım. Bakın şuradan yayımı alıyorum. üç point arc'ımı. Birinci nokta, ikinci nokta ve üçüncü noktayı seçtim. Bakın yaylarda iki tane ilişki lazım. Bir, yakalama, iki, teğetlik ilişkisi. C T R'ye basarak yayımı tıklıyorum. Dairemi tıklıyorum. Teğet ver dedim. Aynı şekilde yayımı tıkladım. Dairemi tıkladım. Teğet özelliğini ver dedim. Ölçüsüne bakıyorum. Ölçüsü kaçtı? yüz yirmi yediymiş ölçüsü. Hemen geldim. yüz yirmi yedi olarak burayı oluşturdum. Aynı şekilde karşı tarafa bakacağım. Karşının ölçüsüne. İç tarafın ölçüsüne. Orada R otuz sekizmiş. Bakın aynı şekilde arkımı aldım. Bakın köşelerden yakalarsanız teğet veremezsiniz. İç köşelerden buraya buraya tıkladım. Eğimini verdim. C T R'ye basarak yayımı tıkladım. Dairemi tıkladım. Teğet yap. Yayımı tıkladım. Dairemi tıkladım. Tekrardan alamadı. Yayımı tıkladım. Dairemi tıkladım. Dedim ki teğet yap. Ölçendirmeye geldim. Ölçüsü de otuz sekiz. Aynı şekilde bunları düz olarak bağlamış. Line'ımı aldım. Bakın kuadro yani köşeden yakalamayacağım. Biraz içeriden yakalıyorum. Buradan bak otomatik kendi teğetlik yakaladı gördüğünüz gibi. İki ilişki, ilişkilendirme ve teğetlik kendisi otomatik verdi. Aynısını alt taraf için yapacağım. Buradan aldım. Burada bakın diyor otomatik kendi ne yaptı teğet olarak yakaladı. İç tarafta bir tane altıgen şeklim var. Gördüğünüz gibi on beş derece, boyu da elli altı. Hemen onu yapalım altıgen şeklimi. Öncelikle çokgen komutuna geliyorum. Altıgen yazıyorum. Bakın şu şekilde bir tane altıgen ne yaptım? Çizdim gördüğünüz gibi. Hatta şekle benzer çizelim. Şöyle gelmiş. Şöyle bir altıgen çizdim. Altıgenimin dikeyle yaptığı mesafe on beş derece açı. Bak buraya bir tane center line çiziyorum. Aynı şekilde altıgenimin uç tarafına bir tane center line çiziyorum. Ve şimdi oraya açı vereceğim. Ölçendirme Smart Dimension komutuna geliyorum. Bu eksenimi seçtim. Bu eksenimi seçtim. Dedim ki arasındaki bir açı on beş derece olarak ver. Bakın ne yaptı? Otomatik döndürdü. Burayla bura arasındaki ölçü elli altı derece. elli altı milimetre demişim. Bakın ne yaptı? Şeklim oluştu. Nasıl şeklimize kalınlık veriyorduk? Features diyorduk değil mi? Extrude bas diyorduk. Veya trimleyelim isterseniz önce. Trim'e görmüş olursunuz. Trim'e geldik. Bakın ne yaptım? Mouse'un sol tuşuna tıklayarak üzerinden geçtim. Bakın ne yaptı buraları? Sildi. Bakın ne yaptı? Şeklim oluşmuş oldu. Hatta bunları silebiliriz. Şunları.
Ama böyle bir şey istemiyorum. Ben kalınlık vereceğim farklı ölçülerde. O yüzden bunları C T L Z ile geri alabiliyorsunuz. Geri aldım. Şimdi hadi şu ölçü tekrar düzeltelim. Çok geri aldık. Şu elli altı olarak düzelttim. F altı S'ten eksi basıyorum. Kalınlık ver. Çok fazla kapalı olduğu için bana soruyor. Niye kalınlık vermek istiyorsun diyor. Ben şimdi şu an için burayla buraya kalınlık verdim. Sadece bu ikisine kalınlık verdim şu an için. Kalınlığı on olsun. Buradan onayladım. Ben buralar kalınlık verdim ama bakın şuralar boş. Nasıl buralar tekrar kalınlık veriyorsunuz? Şuradan oku tıklıyorum. Sketch bire bir kere tıklıyorum. Bir kere. Bakın ne yaptı? Sketch'im aktif hale geldi. Extrude'e basıyorum. Kalınlık ver. Bu kez de dış kısımdan yani şuraya kalınlık vereceğim. Burayı seçtim. Bu boşluğu. Buraya da on beş kalınlık verelim. on beş yazdım. Onayladım. Bakın burası da bu şekilde oldu. Tekrar sketch'imize bir kere tıklıyorum. Tekrar kalınlık ver diyorum. Bu kez de dış taraflara ve buraya kalınlık vereyim. Burada yirmi olsun. yirmi. Pardon, yanlış yazdık. yirmi olsun. Ve onayladım. Bakın şeklim oluşmuş oldu. Bugün anlatacaklarım bu kadar. İyi günler diliyorum.